Koronavirüs döneminde evin önemi bir kez daha anlaşıldı sayın seyirciler. İnşaat firmaları projelerini gerçekleştirirken sağlık kaygılarına yönelik gelişmeleri de ekledi. Yapılan projelerde bahçe ve balkonlar daha geniş tutuluyor artık.
Hekimlerden oluşan sağlık kurulu bir araya geldi. Sağlıklı evler konsepti hayata geçirildi.
Doktorlardan oluşan bir kurul oluşturduk. Artı elli sekiz bin üç yüz insanın fikrini de sorarak nasıl bir ev istiyor çalışmasını yaptık. Onları bu kurulun içerisine yerleştirdik. Şu anda iki yüz bin metrekare üzerinde orman içerisinde Çekmeköy'de bir proje geliştirmiş olduk. Ve talep toplama sürecimiz bir taraftan, e, başladı.
Koronavirüs emlak sektörünü de etkiledi. Firmalar projelerine sağlık kaygılarına yönelik geliştirmeleri de ekledi. Pandemi sürecinde özellikle kapalı alanların daha az kullanılmasının önemi ortaya çıktı.
İhtiyaç duymadan tabii ki asansör olacak binalarımızda ama asansör ihtiyacı duymadan korona dönemlerinde çıkılabilecek yükseklikte olması gerekiyor.
Koronavirüs döneminde balkonu veya bahçesi olmayanlar dört duvar arasında kaldı. Balkon ve bahçenin önemi bir kez daha anlaşıldı.
Mümkünse bahçeli, balkonlu evler teraslı olması gerekiyor. Ee, bunu özellikle tavsiye ediyoruz ve projemizde uyguluyoruz. Çünkü insanlar balkonda, terasta, bahçede çok rahatlıkla dış atmosferle, oksijenle buluşup orman içerisinde çok rahatlıkla hayatını sağlıklı bir ortamda devam ettirebilir.
Dairelerdeki havalandırma sistemleri virüse karşı hane halkını koruyacak şekilde yapıldı.
Isıtma, soğutma, özellikle de havalandırma pandemi döneminde çok önemli. Özellikle havalandırma e, sağlık kriterlerine göre olması lazım. Yani bir odadaki hava diğer odalarla karışmaması gerekiyor. Burada e, o sistemi uygulayacağız.
Dairelerde deprem gerçeği de unutulmadı.
Tabii ki beşinci maddemizde takdir edersiniz ki ülkemiz İstanbul'umuz deprem kuşağı altında. E, deprem bekliyoruz. Büyük bir deprem bekliyoruz. iki bin on dokuzda da statik deprem yönetmeliği tekrardan değişti. Bu yönetmeliğe göre de projemizi konumlandırdık, tasarladık, çizdik.
Evlerin ödeme planında da cazip fırsatlar sunuldu.
sıfır nokta altmış dört faiz oranı, yüz seksen ay vade. Tabii ki şu anda Türkiye'de hiç uygulanmamış bir oran Cumhuriyet tarihinde. İlk defa uygulanıyor ve e, bunun da tabii ki bizim e, yaptığımız projelere, Türkiye'deki şu andaki projelerin hepsine çok büyük katkısı var. Çünkü insanlar ilk defa e, ev almaya bu kadar yakın oldu. Ev almaya bu kadar e, hevesli oldu. E, onu da ofislerimizde canlılığını ve hareketini görüyoruz şu an.